Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Ebi Hureyre radıyallahu teala anh heleke Kisra sümme la yekunu Kisra ba'dehu ve Kaysaru lehlikenne sümme la yekunu Kaysaru ba'dehu ve la tuksemenne kunuzuhuma fi sebilillah. Sadaka Resulullah fi ma kal ev kema kâlen Nebi aleyhissalatu vesselam. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor arkadaşlar. Heleke Kisra. Kisra helak oldu. Sümme la yekunu, sonra olmayacak Kisra. Bir daha Kisra olmayacak. Badehu, ondan sonra. Ve Kaysaru, Kaysar da lehelikenne, elbette helak olacaktır. Sümme la yekunu, sonra olmayacak Kaysaru, Kaysar olmayacaktır. Badehu, ondan sonra. Ve la tuksemenne, elbette taksim olunacaktır. Künuzuhuma, onların hazineleri fi sebilillah, Allah yolunda onların hazineleri taksim olunacaktır buyuruyor Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Şimdi arkadaşlar Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz rivayet ediyor bu hadis-i şerifi. Efendimiz aleyhissalatü vesselam Kisra'nın helak olacağını beyan ediyor. Halbuki Kisra Efendimiz aleyhissalatü vesselamın zamanında helak oldu buyuruyor. Mazi sigasıyla ifade ediyor. Halbuki henüz kendi zamanında muasırı olan Kisra helak olmuş değil idi. Ama Efendimiz olmuştur buyurarak kesin olacağını ifade etmiştir. Kisra ne demek arkadaşlar? Kisra kelimesi Farsça Hüsrev kelimesinin Arapça çevirisidir. Nuşi Ravan meşhur biliyorsunuz. Nuşi Ravan vardı. Nuşi Ravan'dan sonraki hükümdarlara ne denmiş? Artık Kisra denmiş. Kayser ise ve Kayseru lehlikenne, Kayser de helak olunacaktır buyuruyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kayser ise Rum imparatorlarına söylenen bir sözdür. Nasıl ki Türk imparatorlarına Hakan deniliyor. İşte Çin imparatorlarına Fağfur deniliyor. Onun gibi Rum imparatorlarına da Kaysar denilmiş oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın muasırı olan Nuşirevan'ın torunu Hüsrev Perviz adında bir hükümdar var idi. O Efendimizin muasırıydı. Efendimiz hayattayken o hayattaydı. Henüz öldürülmüş değil idi. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam heleke, helak oldu buyurarak, yani mazi sigasını kullanarak sanki geçmişte olmuş gibi ifade etmiş bulunmaktadır. Halbuki işte bunun az önce ifade ettiğimiz gibi kesin olacağı için Efendimiz bu sigayı kullanmıştır.
Evet. Ki Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin halifeliği zamanında meşhur Kadisiye ve Nihavend savaşları, iki savaş biliyorsunuz meşhur savaşlar. Bu savaşların sonrasında İran hüküm devletinin diyelim hezimete uğratılması neticesinde, dağılması neticesinde bu Hüsrev Perviz adındaki hükümdar ne yapmıştır? Başka memleketlere kaçmıştır. Oradan başka memleketlere kaçmıştır. En sonunda bir değirmende öldürülmüştür. Dolayısıyla yani Efendimiz'den sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin halifeliği zamanında yapılan işte Kadisiye ve Nihavend savaşlarının neticesindeki yenilgiden sonra öldürülmüş olması neticesinde aslında öldürülecektir, Efendimiz öldürülecektir diye ifade etmesi gerekirken öldürülmüştür ifade etmiştir. Neden? Az önce ifade ettiğimiz gibi, dediğimiz gibi kesin olacağı için Efendimizin mucizelerindendir arkadaşlar. Yine Kayser'in hakimiyeti de yine biliyorsun işte Rum İmparatorluğu'ndan da Kayser deniliyor. Onlar Bizans İmparatorluğu, işte Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluğu'nun zaferlerinden sonra bunlar Anadolu'da, Orta Asya'da, Şam'da, ondan sonra Suriye'de ve Rum beldelerinde hakimiyetleri olan bir topluluk idi Bizans İmparatorları. Bunlar da ne zaman hakimiyetlerini kaybettiler? Yavaş yavaş. Yani peyderpey kaybettiler. İşte letuftahannel Konstantiniyetu felen ya'mel emiru emiruha ve len ya'mel emiru emiruha ve len ya'mel ceyşu zalikel ceyş buyuruyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Elbette Konstantiniye fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onu fetheden asker ne güzel askerdir diye buyuruyor ya. İşte İstanbul'un fethi olsun, Selçuklu İmparatorluğu'nun kazanmış olduğu beldelerin neticesinde Bizans İmparatorluğu yavaş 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 ne yapmıştır? Hakimiyetlerini, imparatorluklarını kaybetmiştir. Dolayısıyla ondan dolayı da deniliyor ki muhaddisler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam heleke Kisra hakkında, yani İran hükümdarının helak edilmesini ifade ettiği, helak edilmiş olmasını ifade ettiği kelimeyi mazi olarak kullanmış, çok yakın gelecekte olduğu için. Ama Kaysar kelimesinin, yani Bizans İmparatorunun helak edilmesini ifade ettiği kelimeyi ise muzari sırasıyla kullanmış. Yani peyderbey daha sonra olacağını işaret etmiş bulunmaktadır diye ne yapıyorlar? Bu şekilde izah ediyorlar muhaddisler. Ve Kaysaru lehlikenne, elbette helak olunacaktır buyurmaktadır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ki ifade ettiğimiz gibi Selçuklu İmparatorluğu, ondan sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun kazanmış olduğu işte Fetihler neticesinde Bizans İmparatorluğu ne yapmıştır? Hakimiyetlerini kaybetmiştir. İşte ama Efendimiz buyuruyor ki sümme lâ yekûnu Kaysaru. Sümme lâ yekûnu Kisra ba'dehu dediği gibi, yani o Kisra öldürülecektir. Yani İran hükümdarı öldürülecektir. Ondan sonra bir daha Kisra olmayacaktır. Yani böyle bir hakimiyet onlara verilmeyecektir. Dünyada böyle bir hakimiyetleri olmayacaktır. Ve Kaysaru lehelikenne, Kaysar ise helak olunacaktır. Sümme la yekûnu Kaysaru ba'dehu. Ondan sonra da bir daha Kaysar yani Bizans İmparatoru olmayacaktır. Yani Şam, Suriye ve Rum beldeleri, Orta Asya ve Anadolu'da artık bunların bir daha hakimiyetleri olmayacaktır buyurmaktadır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah nasip etmesin. Mevla Teala onlara böyle bir hakimiyeti, böyle bir imparatorluğu nasip etmesin. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz fethedilmiş olan toprakları, İslam beldelerinin bir daha işte işgal edilmesini, bir daha onların, o kafirlerin, o zalimlerin eline geçmesini sağlayacak bir imkan işte o imparatorluklara, o işte Bizanslılara ve o Haçlılara ve o zalimlere Mevla Teala nasip etmesin. Bu fethedilmiş olan bu İslam beldelerini kaybedecek işleri de yapmaktan bizleri muhafaza eylesin. Arkadaşlar, Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz sahip çıkmazsak, akıllı olmazsak, uyanık olmazsak, ondan sonra savaş hazırlıklarını iyi yapmazsak, kuvvetli olmazsak ve a'addû lehum mesteda'tum buyuruyor Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz. Yani siz kuvvet hazırlayın onlara karşı buyurmaktadır. Kuvvet hazırlamazsak arkadaşlar ve birbirimizde cedelleşirsek, birbirimizde iç savaşa girersek Allah muhafaza eylesin. Bu fetih ile gelmiş olan bu toprakları, İslam beldelerini artık kaybetmek gibi bir şey söz konusu olur ki Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz zerre kadar bir toprağı vermekten, zerre kadar bir toprağı kaybetmekten bu İslam beldelerine Mevla Teala nasip etmesin. Bu İslam beldelerini kaybetmekten bizleri muhafaza eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.